Onlar bayramı dini inançla değil, sadece bir tatil, piknik sevinciyle kutluyorlar. Dini inançtan dolayı kutlamıyorlar. Onun için onların uhrevi bir mükafatı da yoktur. Sevap da almazlar. O bayram kutlamalarından dolayı bir sevap almazlar. Ama Müslümanların yapmış olduğu her iyilik mutlaka sevaba dönüşür. Müslümanların birbirlerine tebessümle bakması bile sevaptır. Aynı şekilde Müslümanların kırgınlıkları varsa birbirleriyle barışmaları, ziyaretleşmeleri, dualaşmaları tamamen sevaptır. Ama inancı olmayan insanlar için bunlar sadece dünyalıkta kendilerinin işine yarayabilir. Uhrevi hiçbir nasipleri yoktur. Evet. Şimdi biz onlara oruç tutmasınlar demiyoruz. Oruçları kabul olup olmaması da Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Biz o konuda bir şey demiyoruz. Ama namaz oruçtan daha faziletlidir. Onların oruç tutması da açıktan oruç yiyenlerden farklıdır. Kalite bakımından, beşeri insanlık kalitesi bakımından, şahsiyet bakımından açıktan oruç yiyenlerden daha kalitelidir. Çünkü açıktan oruç yiyen insanlar başkasının nefsini de çekmek üzere oruç tutmamaları için teşvik sayılır. Yani oruç tutanların bile oruç tutmaması için teşvik sayılır. Bunun için bir İslam devletinde Yahudiler ve Hristiyanlar bile açıktan oruç yiyemezler. Yani oruçta, Ramazan'da açıktan gündüz bir şey yiyip içemezler. Onlar bile hem Müslümanlara saygı bakımından hem de zaten hem devletin hem de İslam toplumunun ahlaki yapısına aykırı olmasın diye orucunu açıktan, yani açıktan yiyip içmemeleri lazım. Toplum sene geçtikçe bozuluyor. Bozulmalar daha çok oluyor. Eskiden mesela biz yetmişli yıllarda Maraş'ta İmam Hatip'te okurken tek tük lokantalar açık olur. Açık olan lokantalar da camlarını falan kapatırlardı. Ya boyarlardı ya gazete falan kağıt yapıştırırlardı. İçeri görünmezdi. E olabilir, seferi olanlar olur, hasta olanlar olur, oruç tutamayanlar da olabilir. Onlar bari yemek yedikleri vakit kimse görmesin diye öyle tenhaya çekilir. O şekilde yemek içmek durumunda bulunurlardı.
Fakat bugün bakıyoruz gerçekten hiç kimseden bir sıkılma yok. Yani bir İslam inancı kendisinden olmadığı gibi inancı olanlara saygısı da yoktur. Terbiyesizce bakıyorsun sokağın ortasında sigarayı tüttürüyor gündüzün gözüne. İnan bu insanlar Yahudilerden ve Hristiyanlardan daha karaktersiz, daha kalitesizler. Bunu açık söyleyeyim yani. Tamam, tutmayabilirsin. Tutmasan kafir olmazsın. Doğrudur. Ama Müslümanlara hakaret etme şeklinde olursa işte bu kafirlerden, normal kitap ehli olan kafirlerden daha da alçaktır. Büyük bir alçaklıktır. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ben imam oldum bir köyde. Birkaç tane o zaman sağ sol vardı. Birkaç tane sosyalist genç oturmuş bir bakkalın önünde karpuz kesmiş. Yanlarında da babaları, amcaları, yaşlılar oturuyor karşılarında. Karpuz kesip yiyecekler. Ben de geldim. Yeni gelmişim köye, iki üç ay olmuş. Hasbelkader dedim, o manzarayı görünce lan dedim bunlar Rusya'dan mı gelmiş? Ateist mi bunlar? Dinsiz mi? Siz nereden geldiniz dedim. Baktım kalkıp gittiler. Ondan sonra da birleşmişler. Köyün öğretmeni de sosyalist, hem de kızıl komünistlerden, Maoculardan. Birleşmişler, beni şikayet etmişler. Benim ilk davam bu şekilde başladı. Benim hakkımda açılan dava bu şekilde başladı. Onların bir de üstelik iftiralarla dolu bir şikayet türüdür. O dönemlerde derler Malatya'da bir tanesi caminin tuvaletinde sigara içiyormuş. Tuvalete gitmiş, sigara içiyor Ramazan'da. Dumanın tüttüğünü görünce millet birkaç kova su almış, üzerine dökmüşler. Birisi sormuş ne var orada demiş, burada yangın var, söndürüyoruz, yangın söndürüyoruz. Eskide böyleydi. Ya şimdi insanlar gerçekten dini, dini inançları, ibadetleri umursamaz olmuşlar. O kadar ahlaksızlaşmış ki insanlar, seviyesizleşmiş ki.